Tuzla Geri Gönderme Merkezi'nden çıkan her mülteci oranın çok kötü olduğunu, aşırı derecede kalabalık olduğunu, bu kalabalık nedeniyle tuvaletlerine girilemediğini, günlerce tuvalet sırası beklediklerini, bunu ısrarla söylüyorum. Hatta bazılarının tuvalete gitmemek için yemek yemediğini söylüyorlar. Yapılması gereken çok basit. Bu S T K'lardan veya barolardan oluşan bir heyetle idarenin gözetiminde bu yerler gezilir. Bu iddialar yerinde denetlenerek hem idarede kendini aklayabilir bu şekilde.
Oradaki mevcut durumla ilgili eleştiriler bir sır değil. İdareye de düşen bu iddiaları, bu türden eleştirileri peşinen reddetmek yerine araştırmak olmalı. Türkiye tarihin önemli bir kırılma noktasında çok değerli bir işlev gördü, çok önemli bir insani adım attı ve mültecilerle ilgili ahlaki bir politika izledi. Doğru başlayan bu girişim aynı şekilde doğru adımlarla ve insani bir perspektif içinde sürdürülmeli, devam etmeli.